Yalı Çapkını'nda büyük final zamanı. Aile bireyleri, geçmişin yaralarını sarmaya çalışırken hayat, onları zorlu tercihlerle karşı karşıya bırakır. Seyran ve Ferit, yaşadıkları acı dolu süreçlerin ardından artık birbirlerine başka bir gözle bakmaktadır. Zamanla oluşan kırılganlık, yerini kabullenmeye ve yeni bir başlangıcın ihtimaline bırakır. Suna, Hatice'nin kayboluşunun ardından derin bir sarsıntı yaşasa da kızına kavuşmanın verdiği huzurla kendi iç yolculuğuna başlar. Tarık ve Şehmuz'un planları suya düşerken, hesaplaşmalar artık daha çok duygusal bir zemine taşınır. Aile içindeki kırgınlıklar, özellikle Ferit ile Halis Ağa arasındaki mesafeyi yeniden gündeme getirir. Ancak yaşananlar, Ferit'in kendi yolunu çizmesine neden olur. Kazım ve Hattuç arasındaki dengeler bile değişmişken, yalıdaki herkes artık geçmişten çok geleceği konuşmaya başlar. Yalıda büyük bir sofrada toplanan aile, son kez bir araya gelir. Aralarındaki anlaşmazlıkları ve kırgınlıkları konuşarak yüzleşirler. Bu yüzleşme, sadece birbirleriyle değil, kendileriyle de olur. Ferit, içinde büyüttüğü öfke ve hayal kırıklığıyla vedalaşarak, gerçek anlamda bir dönüşüm yaşar. Seyran'la olan ilişkisi artık yeniden şekillenir, aşkları, yaşadıkları tüm fırtınalara rağmen sağlam kalabilmiştir. Bu defa her şey daha bilinçli, daha olgun ve daha derindir. Son sahnede, yalı artık bir sükunet yeri gibidir. Tüm karakterler kendi yollarına yürürken, geçmişin izlerini birer birer arkalarında bırakır. Bazı ilişkiler kapanır, bazıları ise yeni başlangıçlar için umut olur.